Günaydın. Şu an saat sabah 9.30 falan galiba. Bugün elektrik sistemimizin sonlandırma işlemini yapacağız. Burada bize Hüseyin abi yardım edecek. Kontrol paneli ve aküde toplanan kablolarımızın artık bağlantılarını yapacağız. Onun için yardım almamız gerekiyor. Çünkü elektrik sistemiyle ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Yani kablolamayı kendimiz yaptık tamamen. Ama o bitişler konusu bizi biraz zorladığı için orada yardım almamız gerekiyordu.
Tamam.
Kablolar bunlara takılacak.
Buraya yaklaşabildiğim kadar yaklaşıyorum. Bir iki santim yaklaşıyorum.
Ya fark etmez. Bir iki saat bırakırsın.
Tamam, bir iki santim bırakıyorum.
Estetik bırakırsın. Şunun da
Buraya yan tarafa da bir tane şey açıyorum.
şu tam böyle merkezde ortalı şey yapıyoruz.
Ona göre punch olacak. Bu bizim kapağımız olacak. Kontrol panelinin kapağı. Bu kontrol panelimiz. Bu da kirli su göstergesi. Bu da Eberspächer'in kumandası. Burası kontrol panelinin bulunduğu yer. Kapağımız buraya gelecek. Kabloların hepsi burada toplanıyor. MPPT bu alana gelecek. Güneş panelinden gelen kablolarımız yine MPPT'ye bağlanacak. Alt tarafta da akü olacak ve invertör de yan tarafında olacak. Ben size biraz elektrik sisteminden bahsetmek istiyorum. Öncelikle kablo seçimlerinde neler yaptık onları söyleyeyim. Yatağın altında bulunan hidrofor için 4 mm kablo kullandık. Onu anahtara getirdik. Anahtardan yine aşağıya aküye kablomuzu çektik. Buzdolabı için 220 volt buzdolabı kullanıyoruz biz. Onun için 4 mm kullandık ama 2,5'luk da yeterliydi. Ama belki ileride dönüş yaparız diye 4 mm'lik kablo kullandık. 4 tane spotletimiz var. Onlarda yine 1,5'luk kablo kullandık. 2 tane 220 volt girişimiz var. Bir tane USB girişimiz var. Bunlar da 2,5 kablolar kullandık. Anahtarımızı bu şekilde bir anahtar sistemi seçtik. Kontrol panellerinin olduğu kapakta 3 tane parçamız olacak. Bir tanesi bu anahtar bölgesi. Kirli su için bir gösterge, bir adet de ısıtıcı için gösterge. Şu anda Hüseyin Usta nötrleri topluyor. Fazla anahtara geçecek. Daha sonra da sonlandırmaları yapacak.
Şu anda güneş panelinden MPPT'ye bağlantıları yaptık. Daha sonra nötrlerin toplanmasını sağlayan burada bir, tam olarak ismini bilmiyorum ama toprak vanası mı deniyorlar, ne diyorlarsa öyle bir şey var. Onları bağladık. Şimdi artılarla anahtarlara geçiş yapacağız, fazlarla. Şu da bizim kapağımız olacak. Tutacak.
Bütün anahtarları tek bir yerde topladık. Onu dağıtıyorlar aslında ama biz böyle yaptık yani.
Evet. Evet, tekli bir panel aldık aslında.
Basit bir sistem yapmak istedik.
Kendiliğinden sigortalı. Şu
Şu arkada duvara sabitlediğin şey neydi usta?
Hangisi?
Emre göstersene.
MPPT mi?
Bu mu?
Yok, MPPT'nin yanındaki.
Bu mu?
Evet.
Bu şaselerin bir sürü hepsinin toplandığı noktadır. Yani şimdi şase toplama braketi.
İsmi ne? Heh, bereket.
Braket.
Tamam, bereket.
Bereket.
Evet.
Toplama bereketi dedim.
Bereketi. <laughs>
Braket.
Ben bereket dedim, onu da <laughs>
Braket değil canım.
Duyduk da o an şey yapamadık.
şey yapmıyorum.
Seni bozmak istemedik.
Yok yok. Bereket değil canım. Ama bereketli yani.
<laughs> Ama bereketli yani bir anlamda.
Çünkü üzerine bayağı kablo bağlanıyor.
Evet.
Bayağı bereketli.
Öyle lambalar.
Burası bitti yani. Yani üst kısım. Son dokunuşu yaptı Emre.
Son dokunuş.
<laughs>
Yaptı.
Ha siz yok, Emre yapmamış.
En önemli kısmı yaptım ha Hüseyin abi.
Yapmadım.
Öyle değil mi?
Abi bilseydim önce ben hallederdim. Sen son dokunuşu sen hallederdin.
Evet.
Evet.
Tamam. Açsana bir de içi ne kadar düzenli oldu onu göster. Tertemiz. <laughs> Vallahi çok iyi oldu.
Tertemiz gerçekten.
Evet, elektrik sisteminin ilk aşaması yani kontrol paneli düzenlemeleri bitti. Şimdi ikinci aşama yani aküler ve invertörün olduğu kısma başlayacağız. Şurada masamız var biliyorsunuz. Onun altına şuraya bir tane 220 priz, bir tane de 12 volt USB koyduk. Yatak başucumuzda bir tane 220 prizimiz var. Buzdolabının geleceği yerde de bir tane 220 prizimiz var.
Şöyle aşağı getirelim.
Hidroforun yerini tespit ettik. <laughs> Tespit ettik neyse artık. <laughs> Çok ilginç bir cümle oldu.
<laughs> Yeni tespit ettik burada. <laughs>
<laughs> Aha buradaymış. <laughs> Hidroforumuzun yerini belirledik. Aslında zaten yeri belliydi. Çok şu an saçmalıyorum ya.
Ne güzel.
Of.
Ben de yapıyorum onu her seferinde.
<laughs>
Ustam şu anda 220 volt prizleri takıyor. Tüm kabloları topladı. Sigorta kutusunda. O zaman da onları sigortalayacağız.
Şöyle bir bakayım dedim sana.
Bu tarafa gidiyorum.
Yok yok, buyur sen devam et. <laughs> Şerit ledimizi bağlantısını yapıyor Hüseyin Usta. Şuraya bir bakmak istedim. Ne durumdayız diye bir bakayım dedim. Ustalar çalışırken çok yakından çekim yapamıyorum. Yani o kablo bağlantılarını gösteremiyorum size. Çünkü diplerine girmek istemiyorum açıkçası. Bir de ortam malum, hani hepimiz maskelerle geziyoruz. Rahatsızlık vermek de istemiyorum. Kusura bakmayın, olabildiğince anlatmaya çalışıyoruz ne olduğunu ama yeterince belki bilgi veremiyoruz. Şimdiden <laughs> özür diliyorum yani. Kusura bakmayın. Camdan izleniyormuş o Emre'ye gideyim de kamerayı soksun. Ne izliyorsun? Kamerayı.
Çok güzel, buradan çok güzel görünüyor. Bak.
Bak bakayım ne oluyor.
Şu an 12 voltların sigortası diye düşünüyorum.
Evet.
Doğru değil mi Sinan?
Doğru.
Süper.
Akünün artısını eksisini bağlıyoruz ki bir an önce şu ışığa kavuşmamız lazım.
Camdan çekmek hiç aklıma gelmedi.
Evet.
Işığı kavuşursak biraz rahatlayacağız galiba herhalde. Bir ortalık bir aydınlanma görülecek yani.
Sonunda Hüseyin abi <laughs> olaya el koyup <laughs> ışıkları açtı.
Yani o koyduk da bu led niye yanmadı?
Heh.
İhanet etti gönülüne.
Aa, ihanet eden bilet.
Burada herhalde bunun arkasında bir sıkıntı.
Işıl ışıl sonunda <laughs> elektriğe kavuştuk en azından.
İçerisi de yanıyor.
Aç bakayım Emre.
Evet, yanıyor.
Yanıyor mu?
Yanıyor.
Aha, güzel.
En azından şöyle biraz şeyde çalışalım ya.
Evet.
Medeniyette çalışalım.
Ya.
<laughs> Abi dur ya.
<laughs>
<laughs> Abi resmen şu anda parti kursan seçim kazanırsın ya.
Ay ne güzel oldu yalnız.
Elektrik getirdin bize. <laughs>
Çok güzel oldu vallahi. <laughs>
Elektriği getirdik abi.
Burada bir usta daha var, o da gözükmüyor yani, o daha da karanlıkta kalmıştı.
<laughs>
Az bir işimiz kaldı.
Son bir güneş paneliyle şunun montajları kaldı. Onlara da iki pabuç takacağız.